Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 22'deyiz. Evet arkadaşlar, bugün mısır silajı yapacağız. Silaj için bize neler gerek? Öncelikle onunla bir başlayalım. Mısır yapacağım bugün. Mısır dışında ne yapabiliyoruz? Ayçiçeği yapabiliyoruz. Daha yapabiliyoruz da onları sıralarım ben ekrana. Evet arkadaşlar, başta olmak üzere ne lazım? Adı üstünde silaj makinesi lazım arkadaşlar bize. Bu modun incelemesini yaparım belki bir ihtimal. Kapasite modu. Şimdi arkadaşlar ben küçük bir hile yaptım. Para hilesi. Onunla nasıl yapabiliyoruz diye soracak olursanız videosunu çektiydim, kanaldan bulabilirsiniz. Hatta kart mart da koyabilirim belki. Şunu hemencecik alalım. Fazla uzatmayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar bize belli başlı şeyler lazım. Bunlara geç. Onlarla beraber silaja başlayacağız. Şuradan arkadaşlar bir adet traktör alalım. Ne alalım? Şunu alalım ya. Güzelmiş. Dokunu çıkartmayalım. Şurada. Kırmızı olsun oğlum bunlar. Hah. Ön yükleyicimize gerek yok. 260 da buna verdik. Bu arada arkadaşlar daha ucuzunu verebilirsiniz ama beygir şeyine bakmanız lazım tabii ki de. Burada arkadaşlar burgu vagonu da alabilirsiniz. Römork da alabilirsiniz ama römorku yani uyarlamanız lazım diğerine. Ben burada genelde bunu alıyorum ama gerçekçi oynadığımız için bu sefer silaj römorku alacağım. Hangisi daha fazla? Şu daha fazlaymış. Şunu alalım. Plakamız yok. Evet, şimdi diyebilirsiniz ki şuradan silaja bir bakalım kaç paradan satıyor. Silaj arkadaşlar 569'dan satıyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeş 569, kusura bakmayın. Tamam. 569 hadi diyelim kaç litre çıkar? 10 ton çıkar buradan diye düşünelim. 10 çarpı 569 değil. Öbür türlü 6000 euro falan çıkıyor işte. O sıralarda bir şey çıkıyor ama bu böyle değil. Fazla fazla veriyor. Birazdan da onu göstereceğim zaten. Hemencecik gidelim. Ha.
Şuradan. Ha evet. Bir şeyi almayı unuttum. Neyi almayı unuttum diye soracak olursanız. Şunu takalım. Evet. Şuradan büyük traktörler. Case nerede arkadaşlar? Case. Benim ünlü traktörüm evet burada. Şunun her şeyini yine fullleyeceğim. Bir dakika ya. Benim hangisindeydi o? Lastiğe önem vermenize gerek yok. Her türlü lastik olabilir. Silaj ezeceğim için. Bunun dişlisi vardı. Dişlisini arıyorum. Allah Allah. Bir öncekinde miydi ya? Şurada bir tane daha case gördüm. Bundan mıydı ki? Yani ben şu traktörü bir bulup geleyim ben ya. Evet arkadaşlar. Birinci römorkumuz doldu. Büyük bir ihtimalle burası sonuncu. Hemencecik gidelim. Silajı Allah nasıl drift atıyor ha. Şuraya hemencecik. Abo yapma ya. Neyse Allah'tan şey var. Şurayı bir boşaltalım bunu. Neyle boşaltıyormuşuz? Suyla olması gerekiyor. CTRL. İnşallah bunu burada şey yapabiliyoruzdur. Bakayım. Evet. Şimdi az bir şey kaldıydı. Orayı bir halledelim. Sonra da videonun asıl can alıcı kısmına geçelim.
Buradan gireyim. Üf üf üf. Bak bak nasıl drift atıyor oğlum. Böyle traktör mü olur kardeş ya? Neyse. Devam et dayı oğlum. Gördüğünüz gibi normalde ne dediydim ben, 10.000 falan çıkıyor diye düşünüyordunuz değil mi? 10.000 değil. Orada 56.000, buradan da şey gelse 70.000 falan. Şu kadar tarladan 70.000 çıkıyor, haberiniz olsun. Bakalım şimdi kaç para kazanacağız. Ben bir de onu satacağım. Satabilir miyim ben onu acaba? Dur. Bir de öyle bir şey var. Satarım. Deneyeceğim. Video çok uzayacak eğer satmaya kalkarsam da. Hadi dayı biraz hızlı ol ya. Video uzuyor. Millet sıkılacak. Hadi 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 devam et. Çabuk çabuk çabuk. Dayı yürü lan. Vuracağım şimdi arkandan ha. Kafayı yedim. Botla kavga ediyorum ya. Arkadaşlar bu aralar benim aklıma video fikri gelmiyor maalesef. Öneride bulunun lütfen. Yani ne çekeyim diye oturuyorum. Gecelerdir düşünüyorum. Dün gece oturdum şey yaptım. Liste yaptım. 5 adet video listesi yaptım. Onların hepsini çekeceğim. Allah'ın izniyle. Stok olarak yapmayacağım bu arada. Her gün sabah kalkacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Bir gibi falan kalksam. Videoyu çektikten sonra editler atarım. Bizim editçi bu aralar şey gelmiyor, bakmıyor daha doğrusu. Ondan dolayı fazla da darlamak istemiyorum. Onun da sınav senesi. O da üniversiteye yazılacak. Ne yaptın oğlum ya? Şunu şuraya koyayım. Ben devam edeyim. Bayağı da yavaş gidiyormuş la bu. Video herhalde bir 20 dakika neyim olacak gibi ya. Neyse. Kapatalım şunu da. Kapat. Hah. Şunu da gidelim dökelim. Ondan sonra ezmek kısmına geçeceğiz. Ezdikten sonra paketleyip göndereceğiz. Ezdikten sonra Allah lo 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 lo. Şimdi şurada bak sıkıştırılmış diye bir şey yazıyor, gördünüz mü bak. Zaten miktar az olduğundan dolayı hemencecik sıkışır bu. Şunu da şuraya dökelim.
Geç şuradan ben olayı. Eğer olursa bu yeri video yeri yapacağım. Yani bu map'te bu map'te sadece videolar çekeceğim. Diğer map'te oynarım. Oradaki tarlam çok büyük. Ha belki bak şey de yapabilirim. Oradaki bir tane tarlaya video tarlası falan yapabilirim. Güzel olur öyle de. Neyse fazla uzatmayacağım. Hemen alalım şunu. Şöyle. Billah. Da maşallah. Hayvan gibi. Bunda da zoom varmış. Hemencecik şuraya girelim. Bunun %100 olması gerekiyor. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bunu şey yaptıktan sonra kepçe yardımıyla bunu tek tek alıp römorka boşaltmanız lazım. Ha eğer akıllılık edip de benim yapacağımı yaparsanız daha da hızlı bir şekilde boşaltmış olursunuz. Ben hemencecik şunu ezip devam edeceğim. %60, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Hadi bir an önce video uzuyor. Arkadaşlar kısa bir süreden sonra geldim. Şimdi burayı ezdikten sonra geliyorsunuz buraya R'ye basıp bunu üstüne bir şey muşamba atıyorsunuz. Muşamba mı deniyor buna, ne deniliyor lan unuttum. Neyse attıktan sonra buradan çıkalım. Buradan zaman geç. Oo, oğlum yavaşla yavaş. Çok güzel planlar geldi aklıma şu an. Şunu şuraya koyalım. Bakın ne kadar beklememiz gerekiyordu ki ya. Yine yüzdelik mi sayıyordu? Hatırlamıyorum. Aynen yüzdelik sayıyormuş. Bunda nasıl yapıyorsunuz? 8'e basarak zamanı hızlandırıyorsunuz. Hızlanıyor. Ben de o sırada şunu yapacağım. Buradan gelip kepçe almanız lazım sizin. Eğer benim yapacağımı yapmazsanız. Bunun modunu tanıttım. Normalde ağaç kesme modu olarak geçiyor. Ama bildiğim kadarıyla silajı da alıyordu ya. Neredeydi? Devour. Devour.
Ağaç da olması lazım. Bir dakika, çok kısa bir ara daha geliyorum. Her neyse arkadaşlar, hiç mod işlerine falan girişmeyeceğim. Şuradan hemen bir tane kepçe alayım. Şunu alayım ya. Dur lan, hangisinin beygiri daha fazla? Bunun da. Normalde şunu alarak da yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Dur, şunun önüne eğer fazla takabiliyorsak yaparım. Takamıyoruz. Video çok uzadı, kusura bakmayın. Hemencecik şunu alalım. Sonra arkadaşlar buna C'ye basıp şunu alabilirsiniz. Başka var mı? Yok. Ya bunu alın. Ya şunun kapasitesi fazlaysa bunlar da alabilirsiniz. Bunlar da işe yarıyor. Ben sesimi kıstım. Kusura bakmayın. Bunu alacağım çünkü kapasitesi daha fazla. Ondan dolayı hemencecik o şey yaparken ben de şunu alayım götüreyim bir yandan. Ön hızı yavaş yavaş gideriz yani, ne olacak. Gidene kadar da bir şey olmuş olur. Daha deminki fikir iyi aklıma geldi. Şey yapacağım. Ana oynadığım map'te oraya özel bir tarla yapacağım. Orada da şey olacak. Sadece işte video ile ilgili yaptıklarım falan olacak. Yavaş gidiyormuş da bu da. Zaten geldik. Ama o map de çok büyük. Bir yerden bir yere gidene kadar. Evet. Şuradan girelim. Acaba video kaç dakika oldu? Çok kestim ya videoyu. Şöyle bir bakalım. Olmuş mu? Olmuş. Evet. Dur. Zamanı yavaşlatalım. Şimdi şöyle yapacağız. Nerede bizim o traktör? Nereye aldık la biz onu? Traktörü de buraya getirmiş. Bunu arkadaşlar şöyle şuraya koyalım. Şöyle koyalım, daha mantıklı olur.
Tamamdır. Bunu da açalım. Öyle. Ah. Güzel oldu ha. Şimdi bir de bunu buna dökmek var la. Yetişir mi ki ya? Tamam oldu. Güzel. Bunu buraya bir boşaltalım. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Video bayağı uzun oldu bu. Hemencecik silajı satacağımız yere gidelim. Buradan bir bakalım. Şu an zaten yükselişteymiş. Güzel. Hayvan satış yeri. Yeri işaretledik. Neredeymiş tam olarak? Yukarıda mı? Aynen şurada. Tamam, zaten traktör hızlı. Hemencecik gideriz. Buradan geç. Buradan dön. Ne güzel kar yağıyor. Hop hop. La oğlum sıçarım ben böyle işe ya.
Bir diğer Allah çok kayıyor lan. 15 hadi bilemedim, tam 20 dakika falan olduysa atarım büyük ihtimalle. Eğer geçtiyse, yarım saate falan vardıysa ki varmamıştır büyük ihtimalle, ben bu videoyu baştan çekerim. Çünkü ben bayağı oyalandım. Hemencik şunu da satalım, sonra videoyu bitireceğim artık. Buraya şöyle bir duralım. Boşaltalım, evet. Kaç para gelecek? Güzel satış yaptık bence. 32.000 geldi. Niye böyle geldi bilmiyorum ama her neyse yine de daha büyük yaparsanız daha büyük gelir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Discord'a gelirseniz, kanala abone olup da gelirseniz sizlere özel rol vereceğiz. Orada arkadaşlar gelip etkinliklerimize, oyunlarımıza falan katılabileceksiniz. Her neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.